الله أكبر ولله الحمد، الله أكبر ولله الحمد. يومين على التوالي وإحنا محاصرين بالطخ والعذاب والموت، وضلينا صامدين وضلينا صامدين لما رجعنا على أراضينا ورجعنا على غزة والحمد لله.
A B D Başkanı Trump Gazze için ne planlıyor? Trump, Ürdün Kralı ve Mısır Cumhurbaşkanı'na çağrı yaparak bir buçuk milyon Filistinli mülteci ülkelerine almalarını istedi. Trump'ın Filistinlileri yerinden edilmesini isterken kullandığı bölgeyi tamamen temizlemek ifadeleri birçok soru işaretini beraberinde getirdi. Filistinli mültecilerin ülkeye alınması konusunda Kral Abdullah'a daha çok mülteci almanızı isterim dediği iddia edilen Trump, Gazze şeridine bakıyorum darmadağın durumda ifadelerini kullandı. Filistinli mültecilerin Arap ülkelerine yerleştirilmesinin geçici ya da uzun vadeli olabileceğini söyleyen Trump'ın bu çıkışı akıllara Aralık ayında Washington Post tarafından yayınlanan haberi getirdi. Haberde İsrail Başbakanı Netanyahu'nun bir önceki A B D Başkanı Joe Biden'dan Mısır'a Gazze'deki mültecileri kabul etmesi için baskı yapmasını istediği ve bu talebinin reddedildiği iddiaları yer alıyordu. A B D Başkanı Joe Biden'ın Netanyahu'ya Mısır'ın bunu bir seçenek olarak görmediğini ilettiği de konuşulanlar arasında yer alırken Netanyahu'nun Gazze halkının başka bir yere sevk edilmesi teklifini başka liderlerle de paylaştığı ortaya çıkmıştı. Netanyahu son olarak bu konuyla ilgili Tel Aviv'i ziyaret eden dönemin İngiltere Başbakanı Rishi Sunak ve Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'la da görüşmüştü.
במסגרת ארוחת בוקר עם ידידי נשיא צרפת עמנואל מקרון. הפגישה הזאת הקיפה הרבה מאוד נושאים: איראן, עיראק, סוריה, לבנון, טורקיה, לוב ועוד כמה נושאים. ואנחנו סיכמנו לכונן דיאלוג אסטרטגי בין ישראל לצרפת כדי לאפשר לנו להמשיך לשתף פעולה אל מול אינטרסים משותפים. זה שינוי חשוב מאוד במדיניות החוץ של ישראל, וזה יכול לסייע לנו למען דברים שהם מאוד חשובים לביטחון המדינה.
Netanyahu'nun gündemine aldığı bu konunun kamuoyuyla paylaşılmasının ardından Mısır Cumhurbaşkanı Sisi teklif edildiğini ancak reddettiklerini ve bunu asla müsaade etmeyeceklerini duyurmak zorunda kalmıştı. Başkanlık seçimi boyunca başkan seçilmesi halinde Gazze'deki soykırımla ilgili ne yapacağı merak edilen Trump'ın başkan seçildikten hemen sonra ilk iş olarak bir önceki başkan Joe Biden'ın İsrail'e gönderilmemesi için dokuz yüz kiloluk bombalara koyduğu ambargonun kaldırılması için talimat vermesi Gazze'deki soykırımı devam ettireceğini bizlere gösteriyor. Hatırlanacağı üzere Oval Ofis'te başkanlık kararnamesi imza töreninde Gazze'nin yeniden inşasına yardım edebileceğini belirten Trump, Gazze ilginç bir yer. Deniz kenarında muhteşem bir konumu ve harika bir havası var. Orada çok güzel şeyler yapılabilir. Gazze ile gerçekten güzel şeyler yapılabilir ifadelerini kullanmıştı. Trump'ın Filistinlilere başka ülkelerde yeni konut inşa etme planı aslında işgalci Yahudi yerleşimcilere hizmet ediyor. Trump'ın Yahudi yerleşim yerlerinin finansmanını nasıl sağlayacağı sorusunun cevabı ise geçtiğimiz günlerde Davos'ta düzenlenen Dünya Ekonomik Video konferans yoluyla katılarak verdiği mesajda saklı. Söylediklerinden çok önünde durduğu Amerika Birleşik Devletleri mührünün tasvir edildiği görselle tüm dünyaya mesaj veren Trump, mührün ön yüzünde yazan çokluktan birliğe ve arka yüzünde yazan yeni dünya düzeni mesajlarıyla ekonomik isteklerini sıralarken bu isteklerin Amerika'nın yanı sıra hangi ülkeye hizmet edeceğini sizlere bırakıyoruz. A B D Başkanı Donald Trump'ın Gazze'nin temizlenmesi için bölgedeki Filistinlilerin Ürdün, Mısır ve diğer Arap ülkelerine sürgün edilmesi teklifi bölge ülkelerinde tepkilere neden olurken İsrail'de aşırı sağcıları memnun etti. Öyle ki Dini Siyonizm Partisi lideri aşırı sağcı Maliye Bakanı Smotrich bunu mümkün olan en kısa sürede hayata geçirecek operasyonel bir plan oluşturmak için Başbakan ve kabine ile birlikte çalışacağım açıklamasında bulundu. Gazze'de ateşkes ve esir takası anlaşmasının uygulamaya girmesinin ardından Ulusal Güvenlik Bakanlığı görevinden istifa eden Yahudi Gücü Partisi lideri Itamar Ben-Gvir de A B D Başkanı'nın teklifini memnuniyetle karşıladığını belirterek Trump'a teşekkür etti. Bakanlık görevinden istifa etmeden önce işgalci Yahudi yerleşimcileri silahlandırarak işgal edilen bölgeleri bu yerleşimciler arasında paylaştıran Ben-Gvir, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'dan sözde gönüllü göçü teşvik etmesini istedi. İsrailli rehineler bırakıldıktan sonra Gazze'de Filistinli kalmayıncaya kadar katliamları destekleyeceği öngörülen Trump'ın Gazze'yi İsrail'e ait bir liman şehri haline getirebilmek için Filistinlileri Endonezya'da dahil farklı yerlere sürgün etmeyi düşündüğü ihtimaller arasında yer alıyor.